Vekilimize teşekkür ediyorum. Hakikaten kendisi entelektüel yapısıyla, çevresiyle, kültürüyle, sanat değerleriyle Kayseri'mize çok büyük katma değer sunacak. İnşallah gençlerimize en büyük desteği Sayın Vekilimizden, Ayşe Hanım'dan alacağız zannediyorum. Bir diğeri de kültür sanat konusunda inşallah Melikgazi Belediyesi olarak bu dönem çok farklı bir dönem olacak. Tabii ben bir akademisyen olarak gençlere çok önem veriyorum. Gençlerin liyakatli olması, geleceğe iyi hazırlanması Türkiye'nin de geleceğiyle doğrudan orantılı. Türkiye'de en fazla okul yapan belediyeyiz. yirmi bir tane oldu ama üstüne inşallah üç dört tane daha şimdi bu, bu yaz temellerini atacağımız okullar var. Bu gençlere, neslimize çok önem verdiğimizden dolayı biz Havacılık ve Uzay Bilimleri Lisesi kurduk biliyorsunuz. Önümüzdeki dönem eğitim hayatına başlayacak. Savunma Sanayi Başkanlığımız ve Milli Eğitim Bakanlığımızın desteğiyle birçok firmamız da destekleyecek. İşte bakanlığımızdan da onay aldık sözlü olarak. Şimdi müfredat ve yasal düzenlemeler yapılarak Havacılık ve Uzay Ortaokulu'nda hemen yanı başına e, Millet Bahçesi'ni açacağız. Bu çok önemli bir gelişme. Önümüzdeki günlerde güzel bir projeyi daha inşallah başlatacağız. Teknoloji Lisesi ve Ortaokulu inşallah kurmak üzere hemen Teknopark'ın karşısına oraya ortaokul ve lise olacak şekilde teknolojiyle alakalı çok güzel bir lise kuracağız. Tam on beş tane de akıl küpü kütüphaneleri kurduk. Ee, şu anda elli bini geçkin üyemiz var. Melikgazi olarak eğitime büyük destek veriyoruz. Gönüllü öğretmenlik başlatıyoruz. İhtiyaç sahibi öğrencilere bu oluşturduğumuz akıl küpü kütüphanelerinde hazırladığımız çeşit çeşit odalar var. Şeffaf odalar var. Kütüphanenin içerisinde kapalı bölmeli, kamera kayıtlı, herkesin görebildiği ortamlarda rezervasyonlu, burada ücretsiz öğrencilere matematik, fizik, kimya, İngilizce gibi teke tek ders vereceğiz. Dolayısıyla bir eğitim seferberliği inşallah başlatıyoruz. Sanat, kültür haricinde farklı eğitimleri de inşallah Mektep Melikgazi'de vermeye çalışacağız.
Başkanım, bu güzel salonda ağırladığınız için her şeyden önce teşekkür ediyorum. Kıymetli Mektep Melikgazi öğrencileri, hepinizi sevgiyle selamlıyorum. Alev Alatlı deyince benim için akan sular duruyor. Çünkü bin dokuz yüz doksan ikide başlayan çok eski bir tanışıklık ve ardından dostluk. Hocama anlatmak bir defa çok kolay değil. O kitaplarıyla bir eser bırakıyor. Malın zekatı işte yüzde ondur, altının şudur, bunun budur ama bilginin zekatı yüzde yüzdür. Şimdiye kadar öğrendiğim bütün bu bilginin zekatını ancak yazarak, anlatarak verebilirim demişti. Ve en büyük isteği sizin gençlerin özellikle ömürlerine kendi ömrünün bilgi ve birikimini katarak bu çağda bu bilgi birikimiyle daha öne çıkan bir gençlik oluşturmaktı. Alev Alatlı'nın farkı ve Japonya ve Amerika'da on yıl Felsefe, ekonomi, birçok eğitiminin ardından ilahiyat, Kahire, bütün bu bilgi birikiminin ardından ülkesine dönmüş, dönüp Cemil Meriç'in halkasına dahil olup yerli bir aydın olmasıdır. Türkiye'yi merkeze alarak düşünmesidir. Suç Ortağı Hollywood kitabı, hocamın böyle hani elinin ucuyla böyle bir not olarak aslında yazdığı bir kitaptı. Fakat bir taraftan da çok önem verdiği bir kitaptır. Biz aslında dünyada çağları ayırırken işte şöyle bakıyoruz, işte ateşin bulunması çok önemli, yazının bulunması çok önemli, matbaanın bulunması çok önemli kitap ve bilgiyle birlikte. Ama bir diğer buluş da işte kameralar, ses kayıtları ve sinema teknolojisinin bulunması. Bu, bu teknoloji dünyada bilginin yayılmasına başka bir e, boyut katıyor.
Öncelikle hoş geldiniz ve e, Alev Alatlı'yı burada anmamızı sağladığınız için çok teşekkür ederiz. Özlemiştik. Kendisiyle ilgili e, bu anlatım da çok güzeldi.
Öncelikle tekrardan hoş geldiniz Sayın Milletvekilim. Gerçekten çok güzel anlatı oldu. Değerli vaktinizi ayırdığınız için de teşekkür ederiz.
Evet, Sayın Vekilimize teşekkür ediyorum. Hakikaten değişik, farklı bilgilerle bizi donattınız. Teşekkür ediyorum. Burada veliler var. Ben velilerimizi bir alkışlamak istiyorum. Çünkü böyle güzel öğrenciler yetiştirmek gerçekten. Sayın Valimize Mektep Melikgazi projesiyle bizi desteklediği, motive ettiği için teşekkür ediyorum. Buradaki hedefimiz sizin gibi böyle gerçekten e, Türkiye'nin geleceğine hitap edebilecek birkaç kişiyi yetiştirebilirsek o zaman Necip Fazıl'ın beklediği nesil gelmiş olacaktır. Dolayısıyla sizlere başarılar diliyorum. İnşallah Mektep Melikgazi gelecekte Türkiye'ye yön veren çocukların yetiştiği, gençlerin yetiştiği bir okul olacaktır diyorum.